Ankara mitingindeyiz, Millet Bahçesi'ndeyiz. Görüşlerinizi alalım.
Dün İzmir'de, bugün Ankara'da ve haftaya ayın 7'sinde İstanbul'da bu işin bittiğini bu millet görecek. Bu iş bitmiş. Yani reis hem parlamentoda hem Cumhurbaşkanımız olarak kesinlikle bitirmiş bu işi, seçimi kazanmış.
Kalabalığa göre mi bu yorumu yapıyorsunuz? Katılımcılara mı göre mi? Nedir yorum?
Hayır hayır, kalabalığa göre değil. Yani bu millet var ya, öyle PKK ile şundan bundan işbirliği yapanlara oy vermez. Vermez hemşerim, oy vermez.
Ankara'dan geliyorum, Eryaman'dan. Geç kaldım ama bunun yolundayım. İbrahim'in ateşini taşıyan karınca misali bu yoldayım inşallah. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Evet, sizlerden.
Vallahi bu yedili masayı Allah'ın izniyle yıkacağız. Bizi gürüleye gürüleye geleceğiz Allah izin verirse. Tayyip Erdoğan kazanacaktır inşallah.
İnşallah Tayyip Erdoğan kazanacak. Koç gibi.
İnşallah.
Yedili masa hikaye 70 masada olsa Tayyip Baba yine başta, yine başta.
PKK, PKK.
Yani kalabalık, çok kalabalık. Yani hep Tayyip Erdoğan'ın yanındayız.
Bay bay. Bay bay Kemal gidiyor yakına. Bay bay Kemal'e güle güle. Son seçimi son.
En büyük reis. Kazanacağız inşallah.
En büyük reis, başka büyük yok. Yedisi değil onu da geçse yine yıkamaz bize. Doğru mu?
Evet. Yedili değil 14'lü masada gelse bizi kimse yıkamaz.
Aynen. Yola devam, durmak yok.
Allah'ın izniyle bu iş tamam.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bitecek bu şey bitecek. Hak ile batılın şeysi bu savaşı.
Yedi yerden paket.
Vatan hainliğine geçit vermeyeceğiz. Vatan hainliğine geçit vermeyeceğiz. İnşallah, inşallah. Vermeyeceğiz.
Ankara mitingine geldim. Tayyip Erdoğan'ı çok seviyoruz. Vatanımıza, milletimizin başında dursun. Her zaman başımızın üstünde yeri var. Allah ondan razı olsun. Onu seviyoruz. Onun için buradayız. İnşallah sonuna kadar bu yolda onunla beraberiz. Allah onu utandırmasın. Bizleri layık etsin. Yolunda yürüyoruz. Onu çok seviyoruz. Onu saygıyla, özlemle burada bekliyoruz. Onun için geldik. Geç kaldık. Yollar kapalıydı. Trafik yoğun. Ama onu sevdiğimiz için buradayız. Allah onu hayırlı bir ömür nasip etsin. Bizleri de yolunda yürümeyi nasip etsin.
Vallahi inşallah kazanacağız.
Seçim az kaldı. Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ben umutluyum. İnşallah kazanırız. Bir daha bunun gibi lider gelmez. İnşallah kazanırız yani. Başka bir kelime bulamıyorum yani.
Vallahi Millet Bahçesi'nde bu sefer kazanacağız gibi geliyor.
%54'üyle kazanacağız inşallah. Bu düşmanlara fırsat yok. Tayyip Erdoğan yine lider olacak. Ankara lider yapacak Tayyip'i.
Tek başına iktidar, tek başına güçlü lider, güçlü Türkiye.
Dün İzmir'deki kalabalığı gördükten sonra bu iş bitti yani. O kadar İzmir kalabalıktı. Başkan ilk turda kazanacak.
İzmir seçimi etkiler mi? Nasıl bakıyorsunuz olaya?
Çok çok kalabalık, haddinden fazla kalabalık vardı. İnşallah birinci turda kazanacağız.
Tayyip Erdoğan kazansın. Ondan başka kimsemiz yok. Allah'a güveniyor.
Sağ ol.
Görüşümüz gayet güzel, coşku. 14 Mayıs'ta inşallah zafere adım atacağız.
Şimdiki gençler varken burada karada, havada ölüm yok. Allah'ın izniyle başaracağız, başaracağız, başaracağız. Çünkü başarmamamız için hiçbir sebep yok. Ondan kalmaysa iyi niyetli insanlar, hak sahibi insanlar bu konuda başarılı olacaklardır. Kimsenin şüphesi olmasın.
Ya konuşacak ne var? Halk söylüyor, yeter. Hainler gelemez.
Görüşlerimiz reis. Reisimizin yanındayız.
Çok acayip bir böyle heyecan var içimde. O kadar heyecanlıyım ki böyle bel fıtığı olmama rağmen ayakta duramıyorum. Ama böyle içimden coşmak, koşmak geliyor.
Seçim az bir süre kaldı. Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah Allah'ın izniyle, bu milletin gücüyle önce Allah bu millet alacağız. Alacağız inşallah.
Vallahi her daim Recep Tayyip Erdoğan abi.
Bizim dolarımız yok. Recep Tayyip Erdoğan'ımız var.
Başka adam yok. Reisimin her zaman yanındayız, destekçisiyiz. Dik duracağız, eğilmeyeceğiz. Milletimizle reisimizin yanındayız inşallah. PKK'lılara, hainlere, vatan hainlere boyun eğmeyeceğiz. Reisimizi de eğdirmeyeceğiz.
Sonuna kadar reis, ölümüne kadar reis.
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip
Evet, Ankara miting alanı büyük coşkuyla devam ediyor.
Buradan Bay Kemal'e sesleniyorum. Altılı masa değil, dokuzlu masa değil, bin parti bir araya gelseniz Recep Tayyip Erdoğan'ı yıkamayacaksınız. Zillet İttifakı'nı 14 Mayıs'ta sandığa inşallah gömeceğiz.
Ben Adıyaman merkezde depremzedeyim ve Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan 11 ilin depremi olduğu halde vatanını, milletini korumak için, onlara fırsat bulmamak için bizi PKK'larla bir tutuyorlar. Yok onlara, yazıklar olsun. Tayyip Erdoğan'ın verdiği emeklere yazıklar olsun.
Tayyip Baba'ya tamam. Devam.
Başkanla yola devam. Tek adam, tek bayrak, tek millet.
Reis nerede, biz oradayız. Reis!
Sonuna kadar Erdoğan. Allah'ın izniyle.
Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz. Bir tane.
Sonuna kadar reis ömrüne bereket versin Rabbim inşallah hep onunlayız.
Çok güzel bir duygu. Bu vatandaşlarımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a büyük bir coşkuyla bağlı. Ve 14 Mayıs 15 Mayıs'ı bağlayan sabah bu zillet ittifakını bitireceğiz. Teröre ödün yok. PKK'lılara oy yok. Vatan bizim, millet bizim. Tayyip Erdoğan Sayın Başkanımız bizim.
Gaziantep'ten geldik buraya. Erdoğan için geldik. Bu kadar iyiliği ve oldu adamın. Allah razı olsun.
Dünya liderimiz için Gaziantep'ten geldik. Yani görüyoruz muhteşem bir kalabalık. İnşallah kazanacak. Dünya liderimiz. Bunun için yani canımız feda.
Allah'ıma çok şükür. Tayyip abim Allah başımızdan eksik etmesin. Rabbim onu hiçbir zaman dualarım onunla. Dualarımda PKK'ya Allah fırsat etmesin. Rabbim onları kahrı perişan etsin. Onların tuzakları varsa Allahü Teala'nın da bir tuzağı var, tamam mı? Onlar tuzak kurarlarken Allahü Teala da tuzak kuruyordu. Tuzak kuranların en hayırlısı Allahü Teala'dır. Rabbim vatanımızı, milletimizi korusun. İnşallah balkon konuşmasında görüşürüz.
Bugün reisin yanındayız. Başkent bugün yıkılacak. Her şey vatan için, millet için.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın dünya lideri olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Onu söylemeye gerek yok. Buradaki kalabalık dün, bugün, yarın yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın milletiyle bir bütün olduğunun göstergesi olduğunu düşünüyorum. Zaten bir tarafta Cumhur İttifakı, bir tarafta Millet İttifakı. Ancak Millet İttifakı'nın şu andaki tarafının terörle beraber olması, HDP'yi desteklemesi, onlardan izinsiz adım atmaması, Sayın Cumhurbaşkanımızın da milletiyle bir bütün olması yine her şeyin göstergesi olduğunu düşünüyorum. Allah 2023 seçimlerini inşallah vatanımıza, milletimize, ülkemize, bayrağımıza, Cumhurbaşkanımızla beraber inşallah hayırlı uğurlu etsin diyorum.